Sosyal medya üzerinden tehdit, şantaj suç mudur? Evet, sosyal medya üzerinden, internet üzerinden birini tehdit etmek, ona şantaj yapmak suçtur. Bu suç sosyal medyada genelde mesaj, yorum ya da paylaşım yolu ile işlenmekte. Genelde anonim yani fake hesaplar tarafından tehdit ve şantaj suçlarının işlendiğine rastlıyoruz. Fakat bu anonim hesaplar, fake hesaplar, siber suçlar ve savcılık kanalı ile tespit edilebilmekte. Bu hesapların I P'leri mutlaka savcılık soruşturması ya da siber suçların soruşturması sonucunda elde edilebilmekte ve kimin tarafından işlendiğine dair suçun faili bulunabilmekte. Tehdit suçu Türk Ceza Kanunu madde yüz altıda düzenlenmiş. Bu kanun der ki bir başkasını kendisinin veya yakınının hayatına, vücut veya cinsel dokunulmazlığına yönelik bir saldırı gerçekleştireceğinden bahisle tehdit eden kişi altı aydan iki yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Bu suçun kadına karşı işlenmesi halinde cezanın alt sınırı dokuz aydan az olamaz. Mal varlığı itibariyle büyük bir zarara uğratacağından veya sair bir kötülük edeceğinden bahisle tehditte ise bu suçun cezası mağdurun şikayeti üzerine altı aya kadar hapis veya adli para cezasına tabidir. Tehdidin kişinin kendisini tanınmayacak bir hale koyması suretiyle işlenmesi halinde ya da imzasız bir mektupla veya özel işaretlerle işlenmesi halinde, yani failin kim olduğu açıkça bilinmediği, görülmediği hallerde fail hakkında iki yıldan beş yıla kadar hapis cezasına hükmolunur. Şantaj suçu ise Türk Ceza Kanunu madde yüz yedide düzenlenmiş. Bu madde der ki, hakkı olan veya yükümlü olduğu bir şeyi yapacağından veya yapmayacağından bahisle bir kimseyi kanuna aykırı veya yükümlü olmadığı bir şeyi yapmaya veya yapmamaya ya da haksız çıkar sağlamaya zorlayan kişi bir yıldan üç yıla kadar hapis veya beş bin güne kadar adli para cezası ile cezalandırılır.